Ben normalde nakit para taşımayı sevmem. Sürekli kart kullanırım. Temassız işlem gibi bir nimet olduğundan ötürü zaten hemen çabucak işini halledebiliyorsun. Para üstü bekleme derdin yok. Ya da daha kötüsü bozuğu olmayan esnafın yan dükkanlara bağırarak parayı bozdurmaya çalışmasını beklemek zorunda kalmıyorsun. Tak diye okutup gidiyorsun. Ama bunun yanında şöyle bir alışkanlığım var. Ben her maaşı aldığım zaman yanımda 200-300 lira kadar nakit bulundururum ki hani ihtiyaç olur diye. Daha dün ya dün. Bizim çocuklar Kadıköy'e çağırdılar. Benim de evden Kadıköy 3 vesait. Gram umursamadan hazırlanıp çıktım evden. O gün zaten canım sıkkındı. Yol uzun olsa bile dedim en azından bir hava alırım, ortam değiştiririm, iyi gelir. Neyse gittim otobüse, metronun önünde indim. İçeri girdim, baktım trene 2 dakika var. Acele acele gideyim derken arkamdan biri seslendi. Akbil yükleme kutularını bilirsiniz. Tam onun yanında bir kadın pardon bakar mısınız dedi, arkama döndüm. Ya 200 lira bozuğunuz var mı acaba, karta 100 lira atmak istiyorum sadece dedi. Tabii hanımefendi dedim, çıkardım cüzdandan 2 adet yüzlük verdim. O da bana bütün 200 lira verdi. Derken işte indim aşağı. Tren geldi, bindim. Aceleyle cebime koyduğum 200 lirayı cüzdanıma koyacaktım. Lan parayı bir çıkardım. Gereğinden fazla büyük. Ya dedim bu banknot bu kadar büyük müydü? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Başladım parayı incelemeye. Dokusu saman kağıdı gibiydi. Rengi de soluk. Işığa tutayım dedim. Havaya bir kaldırdım. O anda anladım dolandırıldığımı. Sol tarafta ışığa tutunca görünen Atatürk resmi bu parada yoktu. Ulan o kadar üzüldüm ki iyilik yapayım dedim, şu başıma gelene bak. Ben o paraya bizim mahallede 4 tane tombik ekmek döner yerdim lan. Zaten canım sıkkın. Hayır bir de özellikle böyle canımın sıkkın olduğu günlerde daha çok canımın sıkılacağı olaylar yaşıyorum. Artık benim için kanun gibi bir şey bu. Gün boyu arkadaşlarımın yanında şöyle dolaştım. Atıyorum kahve alıyoruz 60 lira. Dolandırılmasaydım şimdi 3 tane alırdım bundan. Dürüm yiyoruz 100 lira. Başlıyorum 2 tane yiyebilirdim bundan falan diye. Gün boyu böyle konuştum yani. Size tavsiyem iyilik yapmadan önce 2 kere düşünün. Artık öyle bir devirdeyiz ki her an kerizlenme ihtimaliniz yüksek.